Bir izleyici öneride bulunmuş, paylaşalım.
Hı hı.
E, DASK'ın diyor emlak vergisine eklenip isminin kaldırılması daha iyi olacaktır. Böylelikle daha zorunlu hale gelecektir. Emlak vergisi ödeyen herkes de DASK'ı ödemiş olacaktır ve sigortaya sahip olacaktır yazar. Şimdi ben buna karşıyım mesela şahsi olarak.
Ee, biz, biz de.
Ben vergi, yani sigortanın vergiyle adlandırılması ya da vergiyle eşdeğer düşünülmesi bana çok doğru gel- gelmiyor.
Evet.
Yani çünkü vergide bir şeyin geri dönüşü <laughs> yok yani.
Ee, evet. Yok. Ee, biz biz e, şunu da ilave edeyim Noyan Bey, zaten DASK'ın isminin vergiyle birlikte anılmasını da pek istemiyoruz.
Evet. Ki ilk zamanlar böyle anlanıyordu.
Tabii tabii. E, doksan dokuz depremi sonrası e, işte deprem vergilerinin DASK'la ilintili olduğu düşüncesi vardı sigortalarımızda.
Deprem, evet.
Buradan tekrar edeyim sizin aracılığınızda, e, DASK'la verginin hiçbir alakası yoktur. Devlet DASK'a en ufak bir kuruş ne vermektedir ne almaktadır. Buradaki bizim fonumuz, havuzumuz tamamen sigortalılarımızın parasıdır. Sigortalarımız havuzudur. Yarın bir gün Allah korusun büyük bir deprem için hazırlığımızın bir parçasıdır.
Yani şimdi vergi, vergi, vergi başka bir şey, sigorta başka bir şey.
Evet, çok başka bir şey.
Yani işte vergisi, vergide bir hasar ya herhangi bir olasılıkla size bir para ödenmez ama sigortanın zaten anlatmak.
Ee, Noyan Bey zaten bu sadece de DASK'la bitmiyor ki. Başka bir sürü alan var. Yani hepsini vergiye ilave etmek lazım o zaman.
Tabii.
Yani arabanız var, eviniz var.
Tabii tabii.
Evin bir de DASK biz zorunlusunu...
İşte trafik sigortasında vergi diyebilir, yani vergi olsun, onu da öyle adlandırılır genelde çünkü.
Evet.
Ama işte alakası yok.
Hı hı.